Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'de silah oyunu oynuyoruz. O zaman vakit kaybetmeden hemen silah oyunumuza geçelim. Hadi o zaman. Like'ları gömüşürün. Like'ları gömüşürün arkadaşlar. İnşallah bizi çok bekletmez. Hadi bir girsin oyun. Silah oyunu oynuyoruz dediğim gibi arkadaşlar sizler beraber. Hadi oyun, hadi oyun, bir gir oyun. Heh, evet. Oyun bizi bekliyormuş arkadaşlar. Gördünüz mü? Hemen o girdi. Hemen girdi silah oyununa arkadaşlar. Hedefimiz 18 kill almak. Arkadaşlar 18 kill alırsak oyunu kazanıyoruz. Hadi bakalım. Başlasın oyunumuz. Gördüğünüz gibi ben 48 seviyeyim. Şöyle oyunun sesini biraz kıssak. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi oyunun sesini de kıstık. Hadi o zaman başlayalım.
Match. Let's go.
Evet arkadaşlar, abone olup kanalımızı beğenmeyi unutmayın yani. Hemen birinci killimizi aldık arkadaşlar. İlk kill bizde. Hop, ikinci kill de bizde. Güzel. Hop.
Reloading.
Oy. Adam bizi çok güzel vurdu arkadaşlar. Güzel, iki kill bizde arkadaşlar şu an. Hadi çıkart kafanı ama ya.
No mercy.
Güzel. Üçüncü kill de bize arkadaşlar. Güzel güzel. Sen vuracağım oğlum.
Cover me.
Ama çıkart kafanı, pusma. Pusunca olmaz ki. Obo, nerede bu adam? Oy arkadaşlar, canına bakın. Ah, öldüm be. Abone olup kanalımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi hedefimiz 18 kill, şu an 4 kill bizde. Ama çıkart ama saklanmaz olmaz ki, ama çıkart kafayı.
Nice shot.
Güzel. Hadi çıkart kafayı, tüh. Arkadaşlar dürbün çok sekiyor ya. Şeylerde, AK'lerde dürbün çok sekiyor. Başka silahlarda dürbün sekmiyor da. Hadi kafayı çıkart aslanım. Hadi bir de kafa. Arkadaşlar adam nerede? Adamda hile var. Ama arkadaşlar ama yeter ama ya. Ölüp duruyor ya. Hepimiz Türk ha. Ne olacak oğlum ben? Ha?
Ya ama saklanmayın işte saklanmayın. Ama saklanmayın. Orada kafa ucucuk gözüküyor değil mi?
Killing spree for the red team.
Ama oha tek attı adam bana. Ama saklanmayın ama arkadaşlar. Olmaz ki. Abo. Arkadaşlar bu adam ne oynuyor Allah Allah. Şu an 18 kilimizi alıp rahatlamak istiyorum. Arkadaşlar bu ne ya? 2 dakikada böyle duruyorum ya. Abone olmayı unutmayın. Ya bu ne oğlum? Vallahi arkadaşlar adamlarda hile var. 2 dakikada bir gidiyorum ama.
Killing spree for the red team.
Arkadaşlar nasıl vurdum ama.
The red team is about to win.
Adama kafamı gösterdim. Oha arkadaşlar ama. Ben diğer adamı vuruyorum. Eğer adam gelir bizi vuruyor. Her şey arkadaşlar. 7 kill bizde. Durumu bozacağız. Hadi bakalım. Ölmezseniz durumu bozarız. Ama oha tek atıyorsun sen bana.
Expired.
Heh, seni vurdum. Ama oha arkadaşlar adama bak ben. Tabancadan alıyorum ha. Ama oha bu arkadaşlar bu adam kim? Aynı kişi mi lan? Adam aynı hesaptan aynı mı oynuyor oğlum?
No mercy.
<laughs> Öldüm arkadaşlar direkt. Arkadaşlar 10 kill bize, sıkıntı yok. Adama. Ama yeter ama ya. Şu 18 killimizi alalım lan.
Killing spree for the red team.
Oh. Adam tavaya geçti.
No mercy. Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Güzel arkadaşlar. Şu an 12 kill bizde, ölmek yok.
Reloading. Kill.
Güzel.
No mercy. Cover me.
Güzel. Şu an arkadaşlar 18 kill bizde, aman 14 kill. Güzel. Güzel.
Enemy down.
Güzel.
Reloading.
Şunu hemen mermiyi doldur. Tavar geliyor, ölmeyin.
Cover me.
Ölmeyin lan.
Reloading. Expired.
Aha vurdum arkadaşlar adamı. Ölmeyin böyle tavayı, ölme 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 ama ölme ama ya.
Red team victory.
Arkadaşlar 16 kill bizdeydi ya. O birinci olacaktık ama. Ama birinci olacaktık arkadaşlar ya. Ay, arkadaşlar birinci olacaktık arkadaşlar ya. Abone olup kanalımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadarlıktı. Bay bay. Güle güle.